Genel olarak yağda kavurarak yapmış olduğum karidesin tarifini vereceğim. Şöyle donmuş vaziyette yarım kiloluk soyulmuş karidesim var. iki yemek kaşığı kadar sirke döktüm. Hemen onu bir suya vurdum. Karidesin eti yumuşak olduğu için hızlı bir şekilde çözülecektir. Hemen küçük bir maliyet size sunayım. Bu karidesin kilosu yüz elli T L. Yani buradaki karides yetmiş beş lira. Bir avuç sarımsağımız var. Genel olarak evde bulunur. Paket yağımız evde ve baharatlar. Bir adet ekmek almanız yeterli olacak. Elma sirkesi de evlerde genelde bulunan bir ürün. Sarımsaklarımı şöyle iri iri doğruyorum. Yağ bol kullanın. Her türlü çekecektir zaten. Ekmeğinizi banmak isterseniz. Bir on dakikalık süreçte karides çözüldü. Şimdi süzdürdüğüm karidesi hemen tavaya ekliyorum. Çok hızlı pişen bir ürün. Birkaç dakikada böyle kavuracağız. Sarımsaklar kendine geldi. Kimsenin canı çeksin diye hani bu tarz videoları atmıyorum. Sadece herkesin her türlü şartlarda yapabileceği bir ürün. yetmiş beş liralık bir karides ve genelde bulunduğumuz yerlerde mevcut olan malzemeler. Yanında da bir ekmek. Bir dürümden daha uygun. Şimdi hemen tuzunu ekleyeceğim.
Zaten hemen pembeleşti, kendini belli etti. Tuzunu da güzelce karıştırdık. Şimdi karabiberini ekliyorum. Baharat isteğe bağlı. Ben tuz, karabiber ve pul biber kullanıyorum. Şöyle karabiber aromasıyla da kendini biraz daha çekmesini bekleyin. Hemen altını kapatmaya yakında ufak bir dokunuşla pul biberini ekleyeceğiz. Şöyle. Tereyağı olsa bu tabii ki köpürecekti. İmkana göre tabii bunu kullanabilirsiniz. Tereyağı veya paket yağı. Şu anda altını kapattım. Yemeğe hazır vaziyette. Dilerseniz şöyle ekmeğinizi banarak, dilerseniz çatalınızı vurup yiyebilirsiniz.